Advist şirketine teşekkür ediyorum, özellikle Berk Bey'e. Estonya'ya gitme konusunda yaptığımız araştırmalarda kafamızda bazı sorular vardı. Süreç nasıl ilerliyor? Başvurular Estonca'da bilmediğimiz için bazı yerlerde işte yani İngilizce de yetersiz kalıyor. Berk Bey sağ olsun bize her konuda yardımcı oldu ve zaten bütün süreci kendisi yönetti. Bizi konsolosluğun önüne karşıladı girmeden önce. Yapmamız gerekenleri, işte oluşturmamız gereken bütün formları oluştururken kendisi yaptı diyebilirim her şeyi. Bize sadece Büyükelçiliğe gelip başvuruyu yapmak, ikincisinde onay sürecinden sonra işte imzamızı atmak ve parmak izlerimizin alınması ve son süreçte de gelip şu görmüş olduğunuz kartı almak kaldı. Bizim için çok kolaydı ve süreç toplamda 6 ay gibi kısa bir sürede sonuçlandı. Ve pandemi sürecinin bütün işleri aksattığı en yoğun dönemde 6 ay içerisinde kartımızı aldık. 5 yıl boyunca Estonya'da ve dolayısıyla bütün Avrupa'da geçerli olan şu oturma izni artık ben de çok teşekkür ediyorum Berk Bey. Bizler gibi Estonya'da oturma izni almak isteyen herkese advist.eu sitesine girip buradan gerekli tüm bilgileri almalarını öneririm.